Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, Pamuk Paşa kanalına hoş geldiniz. Biz bugün Mustafa Kemal ile resim boyama challenge yapacağız. Bugün Ramazan bayramı, herkesin bayramı kutlu olsun.
Evet. Önce bunu boyayalım mı?
Evet, şimdi tabii Ramazan bayramı olduğu için biz de şeker boyayacağız. Mustafa Kemal, birini sen boyayacaksın, birini ben boyayacağım. Seçeceksin anneciğim. Hangisini sen istiyorsun, hangisini ben. Evet, şimdi çocuklar lollipop boyayacağız. Lollipoplarımızın hangimizin daha güzel olacak bakalım. Mustafa Kemal arkadaşlarının bayramını kutlayacak mısın anneciğim?
Hayır.
Nasıl hayır? Kutlaman gerekir bence.
<laughs>
Evet çocuklar, Mustafa Kemal kutlamıyorsa ben sizin bayramınızı kutlarım. Güzel ailenize mutlu bayramlar dilerim. Siz de bizim bayramımızı kutluyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz bizim için. Değil mi anneciğim? Şimdi ben kalpli lollipop boyuyorum. Sen ne boyuyorsun? Lollipop yazısını mı boyuyorsun?
Evet.
Evet, ben de kalbi boyayayım.
O kaptiyeleri pop.
Tamam, kalpli lollipop.
Yani
Lollipop, lollipop.
şunun içini de boyayalım.
Hayır, içi olmaz. Bunun dışı boyanması gerekiyor bu kenarlara. Şimdi bakalım. Piyongunu da boyayacağım ben. Sen oradaki yazıyı mı boyuyorsun? Bence yazı yerine bir tane şeker boyayabilirsin arkadaşların için.
Yok. Ben de yuvarlağın içini boyayayım.
Hı? Benim bir tane lollipopum bitecek Mustafa Kemal, biliyor musun?
Ben, ben ikinciye geçtim.
Çok az kaldı.
Beyaz olmasın, tamam mı? Beyaz ki çünkü bu boyamıyor.
Öyle mi? Tamam, beyaz olmasın. Herkes istediğini boyayabilir. Renk seçeneğimiz burada bir sürü anneciğim, istediğini boyayabilirsin.
Ben siyahımı alayım.
Hadi bir tane de sen boya bakayım lollipop. Yazısını mı boyuyorsun? Gel ben yazıda sana yardım edeyim. İstiyorsan bence bir tane lollipop boya, arkadaşların lollipopu boyadığını görsün anneciğim.
Bak, sonra boyarım.
İnatlaştı. Buradaki yazıyı boyayacak. Değil mi?
Şurada.
<laughs> Bana da boyatmıyor çocuklar bu arada.
<laughs>
Hem diyor anne diyor resim boyama challenge çekelim diyor. Ondan sonra da bana da şey yaptığı zaman, çıkardığımız zaman yazıcıdan boyatmak hiç istemiyor. Nasıl oluyorsa bu beni mi kandırıyor mu yoksa Mustafa Kemal? Çek ellerini, ben de boyayayım buralara. Hmm.
Şimdi ben bir tane lollipop boyadım Mustafa Kemal. Sıra sende, şu yazıyı boyayalım hemen. Bu yazıya şey yaptın, taktın kafanı. Hı? Boya O'yu da boya. Hı?
Hayır benim o boya.
Burada da O. İçini değil, burasını.
Hayır boya da boyayabiliriz.
Hmm.
Önce bu.
Öyle mi? Sen onu boya, ben de buradan istediğim bir şekeri boyayacağım.
Ben
Hmm.
ee, orasını da sıra boyayacağım.
Ben buradaki renklerden kırmızı mı yapsam? Yok, bu rengi aldım. Bu renkle güzel bir şeker yapacağım kendime. Renkli renkli. Mustafa Kemal, şunu ben boyamak istiyorum.
Tamam. Bundan sonra onu boyayacağım.
Sen hangisini boyamak istiyorsun? Hangi şekeri boyamak istiyorsun?
Bu.
Bak burada bir sürü şeker var.
Bunu.
O zaman bu tarafa dön de sen onu o tarafa boya, onu boya. Ben de bu taraftan bir tane şeker boyayayım ya. Aa, burada bir lollipop boyayayım.
Bak.
Bak bu lollipop da hangi renk yok?
Bak. Bu sarı güzel oldu.
Tamam, güzel olur. Sen kendi şeyine boyar. İstiyorsan renkli boyayabilirsin. Bak mesela, bak sana bir şey göstereyim mi anneciğim? Bir çeker misin? Bak dur. Şunları istediğin renklere boyayabilirsin.
Evet.
Ben şimdi bir tane güzel. Hem limonlu hem de vişneli olsun bu.
Anne şuraya bak. Hangi renk boyayacağım?
Hangi nerelere?
Şurada.
Ben mi? Boyayacağım işte. Sen hele bir şey yap bakayım kendin.
Hmm. Bakalım.
Ya ben iki tane boyadım. Daha sen boyamadın. Arkadaşların hangisini seçecekler? Benimkisini mi, seninkisini mi? Evet. Yeşil, kahverengi yaptın. Başka? Hmm, ben de bu kahverengiyle saplarını boyayayım.
Bunu boyadık.
Hmm.
Ve pembemizi al.
Tamam, çok güzel. Valla çocuklar benimkisi güzel oldu bence. Mustafa Kemal'inki de güzel oldu. Rengarenk. Güzel bir şeker. Bir tane de morla da boyayabilirsin aşkım.
Şunu boyayacağım.
Tamam.
Ay, kırmızı boyamış.
Hmm, limonlu da yapabilirsin.
Ee,
Tamam hadi.
ay, siyah da boyamış. Ay ya şunu.
Fıstık. Fıstıklı da boyayabilirsin.
Bunu boyayacağım.
Tamam boya hadi bakalım. Hadi ben tutayım bunu. Kayıyorsa. Hı.
Hı.
Evet.
Sıra mı?
Mor da ama tamam.
Bu benim şekerim. Bu da benim şekerim. Mustafa Kemal de kendi şekerini boyuyor. Şimdi çocuklar, siz buradaki hangi şekerleri seviyorsunuz? Rengarenk boyayabiliriz o şekerleri. Kaç tane şeker var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane şeker var.
Tamam. Ee, sıra. Ay, bunları biraz da yap.
Hmm. Aa, ben şunu boyayacağım Mustafa Kemal. Aşağıdaki marketten alıyoruz ya bu şekeri. Bak.
Evet.
Burası sarı, limonlu.
Bak.
Burası da yeşil.
Benimki de güzel oldu. Ben
Oo, çok güzel oldu vallahi Mustafa Kemal, çok güzel oldu aşkım. Senin bir tane şu kağıdımı tutar mısın? Benim elimde bir tanesinde kamera var ya. Ben bunu bir boyayayım anneciğim. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim sana. Çocuklar, bayramda büyüklerin ellerini öpüp şeker topladınız mı?
Biz toplamadık.
Biz toplayamadık daha bu bayram. Değil mi Mustafa Kemal?
Çünkü yağmur yağıyor.
Evet. Hem yağmur yağıyordu hem biraz rahatsızdık.
İnşallah sizin orada yağmur yağmıyordur.
Evet.
Ben burada çok yağıyor. Hop.
Ne oldu? Bir misafirimiz geldi. Robot süpürgemiz gelmiş çocuklar. Evet, Mustafa Kemal altını boyadı şimdi. Bunun altını boyadı. Hadi bakalım.
Böyle.
Hangi renk yapacak? Turuncu. Vay. Kavunlu mu olsun? Turuncu bence kavunlu olur. Güzel olur değil mi? Ananaslı da olabilir. Çok güzel olur. Renkli mi yapıyorsun anneciğim? Her renk var. Aa, ben de o zaman yapacağım. Ben de o zaman şunu renkli yapacağım. Mustafa Kemal, elini çeker misin aşkım?
Bakın. Benimki de bayağı güzelmiş.
Değil mi?
Siyahım var benim siyahımı.
Valla Ceylan'ın ne istiyorsan onunla boyayabilirsin.
Bak ben karıştı.
Hmm. Ben de buradan.
Keçil var mı?
Yok, keçeli boya getirmedim. Çünkü sadece kuru boyayla yapmak istedim. O zaman renkleri karışıyor. Bak benimkisi de güzel oldu bak renklere.
Evet. Ben hiç küçükleriyle boyayacağım.
Hmm, boya bakayım.
Nasıl artık?
Hmm. Kırmızı. Karpuzlu olsun bu kırmızı da.
Bak.
Çok güzel oluyor anneşim. Mavi, orman meyveli.
Hı. Şimdi başka hangi renk boyasam? Ee, bunu boyayacağım.
Benim renklerimden de boyayabilirsin.
Vişne, vişne rengi. Vişneli yapacağım şimdi Mustafa Kemal. Mustafa Kemal, sen buradaki şekerlerden hangisini yemek isterdin bayramda?
Pembe var mı? Evet. Ee, yıldızlı.
Yıldızlıyı. Hmm. O zaman ben sarıyı da yaptım. Ben de hangisini yemek isterdim biliyor musun?
Hı.
Bu renkliyi.
Ben?
Evet. Yeşil yaptık. Turuncu mu yapsak bir tane de? Hmm, orada varmış. Tamam ya. Bir tane mavi de yaptım. Turuncu yapayım bir tane.
Hani bunları karıştırırsak hangi renk oluşur?
Bilmem.
Değil mi?
Lacivert yapacağım.
Aa, kahverengi oluyor.
Hı hı.
Kahverengi.
Evet, bir tane şu renk varmış. Bir de kavunlu yapayım buraya. Mustafa Kemal bak burayı rengarenk yaptım. Her renk var bu şekerde. Bu şekeri yiyen her şekeri yemiş olur. Seninkisi de öyle. Değil mi? Hadi bunu da boya arkadaşlarınıza gösterelim. He? Tamam. Pembeyle de boya. Mustafa Kemal, sen de boya yaparken çok ciddi oluyorsun biliyor musun? <laughs> Evet. Aa, Mustafa Kemal ben bir şey unutmuşum anneciğim.
Hı?
Benimkisinin sapını boyamamışım. Evet çocuklar, bakar mısınız? Bunu, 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 bunu ben boyadım. Bu renkli ve bu renkli de Mustafa Kemal boyadı.
Ben bir daha boyayacağım.
Evet, Mustafa Kemal'in boyadıklarını sevdiyseniz beğen tuşuna basın çocuklar. Benimkisini de sevdiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Diğer güzel videolarımızı da izleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.